Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PC'ye nasıl Judgesım indirilir onu göstereceğim. Steam'siz, bedava, bedava lisanslı. Google'a geliyoruz. Oyun indir.cafe. Evet, böyle bir yer açılıyor. Burada arama tuşu var. Buraya tıklıyoruz ve Judgesım. Evet, burada zaten Judgesım çıkıyor. Tıklıyoruz. Genelde burada indirme linkleri var. Ben Google Drive'den indireceğim. Siz nasıl indirirseniz. Evet, buradan Download'a tıklıyoruz. Download Anyway. Sonra arkadaşlar burada yüklen. Bu arada eğer WinRAR'ınız yoksa çalışmaz. Onu söyleyeyim baştan. Bir de WinRAR'ınız var. Oyun çalışıyor ama oyunu bayağı bir süre oynamazsanız oyun kendisi otomatik olarak masa üstünden siliniyor zaten. Evet, asıyoruz. Sonra burada Judgesım var. Buna tıklıyoruz. Tümünü ayıkla diyoruz. Ayıkla. Burada parola. Parola o. Hatta şuradan göstereyim. Bekle bir dakika. Şuradan bakın parolamız nerede? Heh, bakın arkadaşlar, parolamız bu. Buna hemen şöyle CTRL-C yapalım. Sonra CTRL-V diyoruz. Tamam diyoruz. Sonra buradan ayıklıyor. Sonra bakın burada Judgesım var. Buna iki kere tıklıyorsunuz. İzin ver ve oyun arkadaşlar. Tamam. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuz bu kadardı. 2 dakikalık bir video oldu. Gördüğünüz üzere zaten işlem çok kısa. Hatta diyeceksin ki Türkçe yaması var mı? Evet var arkadaşlar. Hatta göstereyim Türkçe yamayı da videoyu kapatmadan önce. Evet, gördüğünüz üzere Judgesım. Evet, gördüğünüz üzere ilk başta İngilizceymiş gibi görünüyor ama buradan ayarlardan Türkçe yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım güzel ve faydalı bir video olmuştur. Herkese görüşürüz.